Ahlaksız insanlar daha ahlaklı insanlara nasıl getirilebilir?
Kur'an ahlakıyla olur. Yani en doğru yol budur. Çünkü yaratan güç dünyayı nasıl kullanılacağını da insanlara yanında prospektüs gibi bir kitapla beraber yaratmış. Yani dünyayı yaratmış ama dünyanın nasıl kullanacağına dair bir prospektüs de yaratmış. O prospektüse Kur'an diyoruz. Kur'an'a göre hareket edildiğinde ahlaksız adam ahlaklı hale gelir. Akılsız adam akıllı hale gelir. Dengesiz adam dengeli hale gelir. Terörist, anarşist hiçbir şey kalmaz. Hepsi akıllanır.